Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün size güzel, değişik bir model göstereceğim. Böyle çiçekli değil, biraz daha farklı bir model olacak. Yazmam Cenk marka, tığlamam 2 zincirle. Tığlama için Oya Sandığım tığlama yazabilirsiniz. Bu yazmanın kodunu bilmiyorum. 119 numara gri ip kullanacağım ve bir de böyle 103 numara altın başak. Bu da böyle pudra gibi, pembe gibi bir renk arkadaşlar. Bir renk daha kullanacaktım ama son anda vazgeçtim. Bu ikisini de karar kıldım. 21 numarada tığ kullanacağım. Başka ne söyleyebilirim? Yani tığımı, yazmamı, iplerimi, tığlamamı söyledim. O zaman oyamızın yapımına bir kenardan başlayalım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim ve tığ battısına sabitliyorum bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. 3 zincirimi sıradaki tığ battıya kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. Başlangıçta 2 tane yeterli. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarak burada bir tane yuva oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 yuvamdan çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Evet, buradaki trabzana sık iğneler yaparak aşağı ineceğim. 1, 2, 3. Yuvama girdim, kapattım. Aynısından bir tane daha yapıyorum. 3 zincir, bir defa doladım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine buraya 3 tane sık iğne yapıyorum bakın. 1, 2, 3.
Bir de yuvama girdim, kapattım. Yanına da bir sık iğne yapmak istiyorum. Bir de aynı tığ battı. Videom kesildi. Aynı tığ battısına battım, bir de kapattım. Sonra devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine kapattım. Bunu kaç tane yapmıştım? Bakın böyle yapacağız. 3 tane yapmışım arada. Bir an hatırlayamadım. 3 tane yaptım zaten. 3 defa 3 zincir çekip yan tarafa battıktan sonra bir zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen sıradaki tığ battıya giriyorum. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 3 tane sık iğne yapıyorum buraya. 1, 2 ve 3. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 3 tane sık iğne yapıyorum trabzanıma. Bir de yuvama girip kapatıyorum. Yanına da bir sık iğne yapıyorum. Bir de aynı tığ battısına batıyorum, kapatıyorum ve 3 zincir çekip sıradakine kapatıyorum. 3 zincir çekip sıradakine kapatıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi bunu daha fazla uzatmak istemiyorum. Neredeydi o? Yaptığımı göstereyim bakın. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın. Çok sıkı görünüyor ama üstüne iki tane boş bırakıp bir tanesine oya yapacağız. Hemen şimdi hep beraber üst kısmına geçelim. Evet, renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle bakın. Şuradakine yapacağım. Oyamızın şöyle tersini çeviriyorum. Tersinden doğru bu taraftan bakın buradaki çimeninden ipimi sabitledim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim ve bu taraftaki 4 zincirlik tepe kısmına batıyorum. Batamadım. Doğru bir yere batamadım herhalde.
<laughs> Tığımı çıkaramıyorum. Evet, işte böyle tak çıkarlarda oya tiftikleniyor. Bunu çok dikkatli yapmak gerekiyor. Evet, şimdi sabitledim bakın. Şimdi bu sefer de gevşek oldu. Normalde bunu yapmam. Ama böyle kameraya bakarken ufak tefek hatalarım oluyor. Görmezden geleceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Oyamın düzünü çevirdim. 5 zincirimi buraya kapatıyorum. Çok sıkı kapatmıyorum ama kaydıracağım çünkü bu tarafa. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yanına kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir yanına kapatıyorum. Evet, bakın 3 tane 5 zincir yaptım ve onları şöyle yan yana sıkıştırdıktan sonra 5 tane de sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapatıyorum. Şöyle bir yere topluyorum bunları da. Evet, şimdi şu ipimi de sık iğne yaparken içe saklayacağım. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 5 zincirimi kapatıyorum. 5 zincir, 5 zincirimi yine kapattım. Ve tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 5 zincirimi yine kapatıyorum. Ve şimdi buradaki gri uç kısma battım, kapattım. İpimi kapattıktan sonra bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, bakın. Bu şekilde. Şimdi ben burada iki boş bırakıp buraya da bir tane yapacağım. Aynısı olacak. Değişik bir model, farklı. Hemen ben buraya da yapıp ütüleyip geliyorum.
Evet, oyamızın bitmişi bu şekilde. Ütüleyeceğim demiştim. Ütülemedim arkadaşlar. Zaten şu 3 parça için ütülemek istemedim. Alt kısmı zaten ütülemiştim. Birazcık üşendim bu akşam. Şöyle bakın. Başlarken 2 tane yaprak boş bıraktım. Üçüncüye modeli kurdum. 2 tane boş bıraktım. Üçüncüye modeli kurdum. Güzel oldu. Farklı bir oya. Böyle çok güzel diyemeyeceğim açıkçası. Böyle bayıldığım <laughs> oyalardan bir tanesi olmadı. Ama farklı. Böyle bir oyayı yapar mıydım? Yapardım herhalde. Çünkü böyle değişik bir havası var. Sanki böyle nasıl desem, çiçekli oyayı sevmeyenler bu tarz oyaları severmiş gibime geldi. Şu aradaki çimenler ilk çimen yapma aşamasında biraz böyle sıkıcı ve hoş gelmiyor yaparken ama böyle bitirdiğimde arada çok minik ve çok cici durduklarını düşünüyorum. Onun için yani sadece şu yapraklar için bile yapardım diye düşünüyorum. Ayrıca renk uyumunun da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Normalde ben bu rengi yapıp araya da şöyle bir pembe koyacaktım. Ama sonra baktım bu iki renk çok uyumlu duruyor. Böyle devam ettim arkadaşlar. Bakın. Güzel. Bence güzel. Bir de böyle çok hızlı ilerliyor gibi geldi bana. Bana öyle <laughs> gelmiş de olabilir. Farklı bir model. Beğenenler yapacaktır muhtemelen. Yapacak olanlara da o zaman şimdiden kolay gelsin. Bütün bu oyalarımdan haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olun arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz böyle yüklediğim çeşit çeşit değişik oyalardan haberdar olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.